Lama terimi, Güney Amerika'nın dağlık bölgelerinde yaşayan ve genellikle And dağlarında bulunan bir tür otçul memeli hayvanı ifade eder. Lama, lama cinsi altında sınıflandırılan hayvanları içerir ve genellikle alpaka, guanaco, vicuña ve lama türlerini kapsar. İşte bu lama türlerine ilişkin bazı bilgiler. Alpaka, Güney Amerika'nın yüksek dağlarında bulunan bir tür lama türüdür. Yünleri için yetiştirilirler ve yünleri kumaş yapımında kullanılır. Alpaka yünü hafif, sıcak ve yumuşaktır. Guanaco, And dağlarında yaşayan bir lama türüdür. Yabani bir tür olarak bilinir ve genellikle dağlık ve yarı kurak bölgelerde bulunur. Guanacolar otobur hayvanlardır ve otlarla beslenirler. Vicuña, en küçük lama türlerinden biridir ve yabani olarak Güney Amerika'nın yüksek dağlarında bulunur. Vicuña yünü, ince, yumuşak ve lüks bir malzeme olarak kabul edilir ve giyim endüstrisinde değerlidir. Lama, Güney Amerika'nın And dağlarında bulunan ve evcilleştirilen bir lama türüdür. Lama, yünü, eti ve taşıma yetenekleri için yetiştirilir. Geleneksel olarak, And dağlarındaki yerli halk